Söyle. Kim önleyebilir buluşmamızı? Zeynep.
Kalbinde benim yerimi neyle doldurduysan kurtulacaksın. Sade biz kalacağız.
Zeynep olmaz. Zinhar olmaz. Yapamam.
Hem sizin aranızda bir bağ var. Duvarların, insanların, kimselerin koparamayacağı türden bir bağ.
Cüneyt neredesin?
Esir değilim. Özgür ol.
Biliyorum ben onun yerine.
Zeynep'i bırakmam.
Cüneyt.
Hala Cüneyt.
Oldu tamam. Deme Zeynep'e.
Allah'ım ne olur beni de Hazreti İbrahim'i kurtardığın gibi bu ateşten kurtar. Cüneyt neredesin? Çık karşıma. Neredesin?
Merhaba.
Beni tanımadın mı?
Yalnız olmadığım bir yerin anahtarı. Bulacağım ama.
Cüneyt Efendi'nin muhabbeti Zeynep'e vaki olursa hiçbir Allah'ın kulu araya giremez.